Ne yaparsınız? Ne uğurursunuz hay annem? Hiç sesiniz soluğunuz çıkmaz mı?
Ne örelim ay anne? Çocuklar sokakta oynar, ben de onlara bakarım.
Başınızda bir hal mı var ay kızım? Sabahla kaynan fotoğraf atmış hastanede.
Aman anne, hiç sorma başımıza geleni.
Ne oldu kız? Aklımda yarim.
Kaynamı bilmem mi aman. Cenaze olsa hüngür hüngür ağlar, düğün bulsa şıngır şıngır oynar kız.
WhatsApp'a bakayım dedim, yarı biline kadar bir serum resmi ata koymuş.
Kaynatam köpeği salmışmış sabahından bahçeye. Kaynam da kapıdan çıkarken karşısında görüverince düşmüş bayılmış. Limon kolonyasıyla filan ayamadık. Kaynatam da hastaneye aldı gitti.
Kaç bağlım kızım, o da kaynayın nur aylığı. Hiç mi köpek görmemiş?